Arkadaşlar merhaba. Sizlere Ankara'dan sesleniyorum. Başkentteyiz ve Başkent Öğretmen Evi'nin balkonundan size seslenmek istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere on sekiz Ağustos e, sevki başlıyor. on sekiz Ağustos'ta birinci kafile, yani yedek subay, yedek astsubay, erbaş erlerin birinci grubu gidiyor. Yedek astsubay ve yedek subaylar birinci kafilede gidiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla birinci grupta giden yedek astsubay ve e, yedek subaylar bu dönem on sekiz Ağustos itibariyle birinci kafile olarak gidiyor. Evet, şimdi bakın sizlere bir Ankara manzarası izletiyorum. Bakın ileride, evet ileride Anıtkabir'i görüyorsunuz. Ulu Önder Atatürk'ün kabrini. Evet, şöyle zoomluyorum. Evet, bakın Ulu Önder Atatürk'ün evet, Anıtkabir. Ve yanında Gazi Tıp Fakültesi ve Gazi Hastanesi. Evet arkadaşlar, şimdi dediğimiz gibi on sekiz Ağustos'ta birinci kafile ne yapacak? Ee, askere gidecek. Yedek subay, astsubay adayları ve erbaş erlerin birinci grubu. İkinci kafile on beş Eylül'de, üçüncü kafile de on üç Ekim'de gidecek. Şimdi biliyorsunuz Milli Savunma Bakanlığı ne yaptı arkadaşlar? on gün öncesinden sevk evrağımızı alabileceğimizi ifade etti. Ve sizler dokuz Ağustos itibariyle sevk evraklarınızı alabiliyorsunuz. Ben bir iki gün geç bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Çünkü e, bu süreçte zaten siz sevk evraklarınızı ne yapacaksınız? Alacaksınız. Şimdi sevk evraklarımızı E-Devlet şifremizle asal sevk işlemlerine girerek ne yapabiliyoruz? Alabiliyoruz. Ee, orada sevk evrağımızın çıktısını P D F formatında alıyoruz ve en az bir nüsha yanımızda oluyor. İki nüsha da çıkarabilirsiniz. Bir nüsha askere gittiğimiz zaman, birliğimize teslim olduğumuz zaman ne yapacağız? Vereceğiz. Tabii e, bu nüshayı verirken yanımızda ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti kimliğimiz de olacak. Özellikle askere gittiğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti kimliğimiz, e, sevk evrağımız olacak. Bir de mesleki yeterlilik belgemiz varsa orada bize verilebilecek görevler için faydası olacaktır. Ama şart değil. Önemli olan iki belge. Askere giderken götüreceğimiz iki belge nedir? Sevk belgemiz ve e, T C kimlik belgemiz. Şimdi değerli dostlar, e, askere gittiğimiz zaman otogar, gar ve havaalanlarında askeri inzibat noktaları olabilmekte. E, arzu eden arkadaşlar askeri inzibatlarla da irtibat kurarak ne yapabilir? E, onlar aracılığıyla daha güvenli, daha sağlıklı bir şekilde birliklerine katılabilir. E, bunun yanında değerli arkadaşlar, e, birliğimize akşam on yediye kadar katılmamızda fayda var. Peki birliğimize hangi gün katılacağız? Sevk evrağımızda katılış tarihimiz yazacak arkadaşlar. Ee, orada son katılış tarihi var. Son katılış tarihinde akşam beşe kadar katılmamız lazım. Ama diyelim ki bir gecikme oldu. Yolda, izde bir sıkıntı oldu. O gün içinde e, on yediden sonra da ne yapabiliriz? Katılabiliriz. Ama e, en geç on yediye kadar katılmakta fayda var. Ve değerli arkadaşlar, e, birliğimize katılırken e, yanımızda bir bankamatiğin, banka kartının olması da önemli. Çünkü neden? Orada işlemlerimizi, alışverişlerimizi banka kartıyla yapacağız ve bu banka kartını orada kullanacağız. Tabii ki banka kartını e, kullanırken e, değerli e, arkadaşlar, e, teması önlemek amacıyla bu işlemi ne yapıyor? E, yaptırıyorlar bize. Çünkü e, hem e, virüsten uzak durma hem de e, teması önleme e, önemli. Özellikle önümüzdeki günlerde gene bir e, virüsün ortaya çıkması bir tehlikeli durum olabilir. E, sağlık açısından önemli. E, tabii yanımızda çok para götürmüyoruz arkadaşlar. Bir miktar harçlık götürmemiz yeterli. Çünkü bankamatik kartımızla işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Ve e, değerli arkadaşlar, e, bununla beraber e, bizler e, giderken tabii e, yedek iç çamaşır ve askerde lazım olabilecek e, eşyalarımızı da ne yapabiliyoruz? Götürebiliyoruz. Bununla ilgili e, ne yapabilirsiniz? Sizler çeşitli kaynaklardan, YouTube'da bu konuda yayın yapan arkadaşlarımız da var. E, ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. E, bu dönemde, yani on sekiz Ağustos itibariyle e, bedelli arkadaşlar da gidecek biliyorsunuz. Bedelli arkadaşlar, sevgili e, dostlarım, e, bedelli arkadaşlar e, Ağustos celbide gidecek. yirmi beş ila yirmi sekiz gün arası bir askerlik yapabilmekteler bu arkadaşlar. Gittikleri birliklerde bunu görecekler. Ve e, değerli arkadaşlar, e, bu arkadaşlar da aynı e, sevk tarihinden on gün öncesi, yani içinde bulunduğumuz bu tarihlerde sevk evraklarını alabilecekler. Değerli arkadaşlar, sevk evrağınızı erken alsanız bile sevk tarihiniz on sekiz Ağustos. on sekiz Ağustos'tan itibaren yola çıkabilirsiniz. Yol izniniz sevk evrağınızda yazacak. sekiz yüz kilometreye kadar bir gün, sekiz yüz kilometrenin üstü iki gün olmak üzere size yol izni tahsis edilecek. Diyelim ki siz on sekiz Ağustos sevk tarihiniz, sekiz yüz kilometreye kadar bir yere gidiyorsunuz. on dokuz Ağustos sizin yol izniniz.
yirmi Ağustos'ta birliğinize ne yapacaksınız? E, teslim olacaksınız. E, diyelim ki arkadaşlar sizin e, sekiz yüz kilometrenin üstünde gideceğiniz e, yer. Şimdi on sekiz Ağustos sevk tarihi, on dokuz ve yirmi Ağustos e, nedir? E, sizin yol izninizdir. E, yirmi bir Ağustos'ta birliğinize teslim olacaksınız. Buna hem bedelli hem normal yedek subay, astsubay ve erbaş erler de dahil. Dolayısıyla arkadaşlar bu hususa dikkat edelim. E, kafamız e, karışıyorsa zaten sevk evrağımızda son katılışımız yazacak. Buna lütfen dikkat edin. Evet değerli arkadaşlar, kısaca bu şekilde ifade edebiliriz. E, videomuzun sonuna size Milli Savunma Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu bir e, e, tanıtım videosu var askerlikle ilgili. Neler yapacağınıza dair onu ekleyeceğim. E, şimdilik Ankara'dan, evet başkent Ankara'dan, e, başkent Ankara manzarasından e, size hoşça kalın diyorum. Hayırlı tezkereler diliyorum. Diğer e, kafilelerle ilgili yayınlarımız da olacak. Sizler için Ankara'dayız ve buradaki dostlar ve arkadaşlarla e, görüşmeler de yaptık. E, evet, şu an size başkent öğretmen evinden sesleniyorum ve e, balkonundan Ankara manzarasını izletiyorum. Evet, bakın ileride Gazi Tıp ve Ulu Önder Atatürk'ün e, anıtı, kabri, anıt kabri de görüyorsunuz. E, hepinize sevgiler sunuyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. E, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bu arada arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşunu likelamayı da lütfen unutmayın. E, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek dileğiyle.
Askerlik görevini yerine getirecek değerli gençlerimiz. Bu video sizlere askerlik yükümlülüğünüzü yerine getirmek üzere tertip edildiğiniz eğitim merkezine katılıncaya kadar dikkat etmeniz gereken hususlar hakkında genel bilgiler vermek üzere hazırlanmıştır. Eğitim merkezine katılmak üzere yola çıkarken daha önce E-Devlet üzerinden veya Askerlik Şubesi Başkanlığı'ndan aldığınız sevk evrakını yanınızda bulundurunuz. Ayrıca kimlik kartı, varsa sürücü belgesi ve mesleki yeterlilik belgenizi beraberinizde götürmeyi unutmayınız. Sevk evrakını unuttuğunuz veya kaybettiğiniz takdirde E-Devlet üzerinden veya bulunduğunuz yerdeki en yakın askerlik şubesine müracaat ederek sevk evrakını yeniden almanız gerekmektedir. Sevk tarihinden itibaren hukuken asker kişi olduğunuzu unutmayınız. Bu nedenle asker uğurlama törenleri konusunda yapılan tebligatın dışında hareket etmenizin suç teşkil edebileceğini biliniz.
Gideceğiniz eğitim merkezi ve sınıfınız, yoklama sırasında tespit edilen mezuniyet bölümü, diploma notu, yabancı dil notu, istek, akademisyenlik durumu, sağlık durumu, ehliyeti, arşiv araştırma sonucu ve benzeri niteliklerinizle silahlı kuvvetlerin ihtiyacı dikkate alınarak bakanlığın farklı birimlerinden oluşturulan sınıflandırma kurulu huzurunda dışarıdan müdahaleye kapalı bilgisayar yazılımıyla şifreli kodlu kayıtlarla tespit edilmiştir. Bu konuda yapılan ve yapılacak olan söylentilere inanmayınız. Eğitim birliğinize kabul ve toplanma merkezi vasıtasıyla gideceksiniz. Askerlik Şubesi Başkanlığı'nca verilen talimata göre hareket ediniz. Sevk işlemlerinizin yapılmasını müteakip, yol ücreti ve yiyecek bedeli adınıza P T T'ye yatırılacaktır. P T T kartınızı aktif hale getirmenizi müteakip adınıza yatırılan parayı P T T Matik'ten veya nüfus cüzdanınızla P T T'den alabilirsiniz. Muhtaç durumda olan eş çocuklarınızla anne ve babanıza askerlik hizmetiniz sırasında yardım edilmesi mümkündür. Eş çocuklarınızla anne ve babanızın bu imkandan faydalanabilmesi için ikamet ettiği il veya ilçedeki Aile ve Sosyal Politikalar İl İlçe Müdürlükleri ile valilik, kaymakamlık veya belediye başkanlıklarına müracaatları gerekmektedir. Eş ve çocuklarınızın bu haklardan yararlanabilmesi için resmi nikah şartı bulunmaktadır. Eğitim merkezine seyahat esnasında kaza, hırsızlık, gasp ve benzeri bir durumla karşılaşmanız halinde en yakın polis, jandarma, merkez komutanlığına müracaat ederek veya telefonla arayarak durumunuzu bildiriniz. Seyahat esnasında veya eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçede katılacağınız birlikte tanıdığı subay ve astsubaylar olduğunu söyleyerek size farklı uygulamalar yaptırabileceğini, istediğiniz bölüğe yerleştirilebileceğini ve benzeri hususları söyleyerek sizden menfaat elde etmeye çalışacak kişiler olabilir. Bu tür girişimlerde bulunacak kişilere karşı dikkatli olunuz ve söylediklerine asla inanmayınız. Temel eğitime mütakip dağıtım olacağınız birlikler, kuvvet komutanlıkları, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca bilgisayar ortamında belirlenmekte ve kimseye bu konuda ayrıcalık tanınmamaktadır. Sizi istediğiniz yere tertip ettirebileceğini söyleyen kişilere asla itibar etmeyiniz. Eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçedeki otobüs terminali, tren garı, hava ve deniz limanları ve benzeri yerlerde merkez komutanlıklarının ve eğitim merkezi komutanlıklarının irtibat personeli bulunmaktadır. Mutlaka bu personelle temas kurunuz ve mümkün olduğunca sizi birliklere götürecek askeri araçlardan istifade ediniz. Askeri araçlardan istifade etmemeniz durumunda öncelikli olarak belediye otobüsü veya dolmuş gibi toplu taşıma vasıtalarından istifade ediniz. Sevk edildiğiniz eğitim merkezi cumartesi, pazar ve tatil günleri de çalışmaktadır. Bu nedenle eğitim merkezine katılmanız gereken gün saat on dörde kadar katılış yapmanız kayıt kabul işlemlerinizi daha da kolaylaştıracaktır.
Sevk edildiğiniz birliğe verilen yol süresi içinde katılmamanız halinde hakkınızda yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi gereğince cezai işlem uygulanacağını biliniz. Kışlaya gelirken yanınızda taşınabilir veri depolama ortamı olarak akıllı cep telefonu, fotoğraf makinesi, teyp, radyo, tablet, bilgisayar, dizüstü bilgisayar, C D, taşınabilir bellek ve benzerleriyle kesici delici alet, yiyecek, içecek gibi maddeleri getirmeyiniz. Tedavi amacıyla sürekli kullandığınız ilaçları yanınızda getirebilir ve doktor nezaretinde kullanabilirsiniz. Bu maksatla getireceğiniz ilaçları kışlaya girişte teslim ediniz. Sorunlarınıza daha kolay çözüm bulunabilmesi maksadıyla kayıt kabul esnasında varsa özel, sağlık ve benzeri sorunlarınızı çekinmeden görevli personele anlatınız. Kışlaya ayak bastığınız andan itibaren her türlü ihtiyacınız birlik komutanlıkları tarafından karşılanacaktır. Bu nedenle özellikle internet üzerinden askerler için satılan bir takım malzemeleri almayınız ve yanınızda harçlık olarak yüksek miktarda nakit para bulundurmayınız. Berber ihtiyacınız kışlada ücretsiz olarak karşılanmaktadır. Kayıt kabul esnasında bot, çorap, havlu, terlik, diş macunu, diş fırçası, eldiven, pijama, eşofman ve benzeri istihkaklarınız devlet tarafından karşılanacaktır. Günlük gereksinimleriniz olarak tıraş malzemesi, bot boyası, temizlik malzemesi, kalem ve benzeri malzemeleri kışla kantinlerinden piyasadan daha uygun fiyata alabilirsiniz. Bu kutsal vatan görevinin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder, hayırlı tezkereler dileriz.